Alabilirsin. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bir su bardağı artı yarım, tamam dök anneciğim. Yani 1,5 su bardağı irmiğimizi borcamıza döktük.
Anne, Ben dökeceğim.
Kabımıza bir saniye. Bir iki parmak eksik sıcak su.
Ben dökeceğim.
Bunu güzelce karıştırıp 20 dakika
Ben karıştıracağım.
20 dakika iyice şişmesi için beklemeye bırakacağız arkadaşlar. Düğümümüzü 20 dakika ıslattık. Bu şekilde kıvamı çok güzel yumuşadı. Hemen malzemeleri katıyorum. 1 adet yumurta, 1 orta boy soğan ve 2 sarımsak, 2 diş sarımsak. Olabildiğince ince doğrayın arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı biber salçası katacağım. 1 yemek kaşığı da domates salçası katacağım. Şimdi arkadaşlar 1 su bardağı un ekleyeceğim. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı nane, öğütülmüş 1 çay kaşığı karabiber. Acı istiyorsanız miktarını arttırabilirsiniz. Bir tutam da kırmızı pul biber. Bir şeker kaşığı dolusu tuz. Arkadaşlar şu şekilde de suyumuzu hazırladık. Elimizi batırıp arada güzelce çiğ köfte yoğurur gibi kıvama gelene kadar güzelce yoğuracağız. Özleşene kadar yoğurmaya devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde topalağımızı küçük küçük unla yaptık, yuvarladık. Suyumuz kaynadı. Suyumuzun içine Döküp bir güzel haşlayacağız. Suyu çok az koyun. Bakın arkadaşlar, döktükten sonra iki parmak kadar yukarıda. Bu şekilde haşlanacak. Biraz daha matlaşacak. Merhaba arkadaşlar. Mantımızı ocaktan indirdim. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde. Suyu da bu renk olacak. İsterseniz nohutlu salçalı yapabilirsiniz. Tavuk suyu veya et suyu kullanabilirsiniz. Daha lezzetli olur. Yağımı ocağa koydum. Biraz salça ekliyorum. Biraz da tereyağı ekleyeceğim. Baharat ekliyorum arkadaşlar. Nane, pul biber, kekik, kimyon zevkinize göre, damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Güzelce yağ kızarsın. Yağım kıvama geldi. Arkadaşlar tabağa yemeğe böleceğim. Ocağın altını söndürüyorum. Arkadaşlar şimdi yoğurt dökeceğim. Olmazsa olmazı. Çok cıvık yoğurdum. Siz sarımsaklı, sarımsaksız kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Hemen yan tarafta hazırladığım hazır mantı var. Onu da sosluyorum. Hemen. Sıcak. Hazırladığımız sosu da üzerine gezdireceğiz. Bu şekilde şöyle ikisini de yan yana koyayım. Şimdi sosumuzu getireceğim. Sosum da hazır.
Daha cıvık olsun isterseniz salçayı biraz az katın, yağı biraz çok katın arkadaşlar. Ben biraz mat sevdiğim için bu şekilde hazırladım. Üzerine biraz da nane. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle de kaldırayım. Gayet enfes oldu. Sosumun kalanını mantıda kullanıyorum.
Anne Ahmet ne yapmış bak. Ahmet ne yaptı bu? Bunu Ahmet yapmış.
Salçayı biraz daha az katsaydım daha cıvık olacaktı arkadaşlar.
Bunu Ahmet yaptı tez.
Bu şekilde mantımız da hazır.
Anladım.
İsterseniz kırmızı pul biber de kullanabilirsiniz. Daha hareketli olsun derseniz nane ile de süsleyebilirsiniz.
Oraya bulduk. Ama sadece takılıyor.
Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur.